Merhaba arkadaşlar. Bugünkü Excel konumuz biçimlendirme işlemleri. Tablolara sürekli farklı türde veriler gireriz. Para birimi, tarih, saat gibi veri türlerinin kendine özgü yazılış biçimleri vardır. Tablonuzu biçimlendirerek hem verileri doğru biçimde yazmış olur hem de görsel olarak daha anlaşılır tablolar meydana getiririz. Hücrelere ve girdiğiniz verileri hem yazı tipi olarak hem de girdiğiniz veri türüne göre ayrı ayrı biçimlendirebilirsiniz. Bunları Excel'de bulunan yazı tipi biçimlendirme, hizalama, sayıları biçimlendirme, kenarlık biçimlendirme, hücre stilleri, tabloyu otomatik biçimlendirme, koşullu biçimlendirme gibi işlemlerle biçimlendirme işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Bu videomuz bittiğinde tablomuzun biçimlendirilmiş hali bu şekilde olacaktır. Şimdi bu işlemleri adım adım uygulayarak görelim. Önceden hazırladığımız biçimlendirilmemiş bir tablo üzerinde uygulayalım. Bir önceki videomuzda çalışma sayfamızın arka plan renginin nasıl değiştirildiğini öğrenmiştik. Yine bu sayfamızın da arka plan rengini değiştirelim. Ardından çalışma sayfamızın ana başlığını, hücrelerini tablo boyutunda seçip giriş menüsünden birleştir ve ortalayı seçiyoruz. Tablomuzdaki yazı tiplerini biçimlendirmek için giriş sekmesinde bulunan yazı tipi bölümünden ayarlayabiliriz. Ayrıca yazı tipi bölümünün sağ alt köşesinde bulunan yazı tipi simgesi ile yazı tipi penceresine ulaşabilirsiniz. Değişiklikleri uygulamadan önce doğru hücreleri seçtiğinizden emin olmalıyız. Tablomuzdaki ana başlıkları sürükle bırak yöntemini kullanarak ve kontrol tuşunu da kullanarak diğer ana başlıkları seçtikten sonra yazı tipi bölümünden kalın simgesine basarak yazımızı daha belirgin hale getiriyoruz. Ardından tüm tablomuzu seçerek yazı tipini Comic Sans olarak ayarlayıp yazı tipi boyutunu da on dört olarak ayarlıyoruz. Hücre içindeki verileri dikey ve yatay olarak hizalamak için giriş sekmesinde bulunan hizalama seçenekleriyle yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hücreleri farklı konumlarda hizalayabilirsiniz. Hizalama bölmesinin pencere simgesine tıklayarak açılan hücreleri biçimlendir penceresinden bu hizalama işlemlerini daha detaylı olarak gerçekleştirebilirsiniz. Hücre içindeki metnin yönünü değiştirebilirsiniz. Tablomuzda bulunan vize ve final notlarını gördüğünüz gibi saat yönünün tersi açısına ayarladık. Çalışma sayfamızdaki ana başlığı seçtikten sonra hücre dolgu rengini yazı tipi bölümünden değiştiriyoruz. Tablomuzdaki ana başlıkların ve ad soyad kısmının arka plan rengini değiştirmek için bu iki alanı sürükle bırak ve kontrol tuşu kullanarak seçip dolgu rengini farklı bir renk olarak seçiyoruz.
Veri kısmını ise yine sürükle bırak yöntemini kullanarak seçip bu bölümün hücre dolgu rengini de farklı bir renk yapalım. Ayrıca bölümlerde dersi geçen öğrenci sayısı hücresinin de arka plan rengini değiştirdikten sonra sayı biçimlerini ayarlayalım. Sayılarla kullanılan birçok veri türü vardır. Bunlar saat, tarih, para birimi ve benzeri şeyler olabilir. Hücrelere girilen bu verilerin belirlenmesi bize tabloyu okumada ve hesaplamalarda kolaylık sağlayacaktır. Yine giriş sekmesinde yer alan sayı bölümünden aşağı ok işaretine basarak ya da yukarıda bulunan açılır pencereden sayılarımızı biçimlendirebiliriz. Baktığımızda bölümlerde dersi geçen öğrenci sayısının virgülle ayrılmış şekilde ifade edildiğini görmekteyiz. Bunun sayı türünü değiştirmek için hücre biçimlendir penceresinden sayı, oradan da ondalık basamak sayısını sıfır yaptıktan sonra normal sayı ifadesiyle daha anlaşılır bir biçime getirmiş olduk. Aynı işlemlerin diğer hücrelere de uygulanması için sağ alt köşeden tutup aşağı doğru sürükleyip hücre doldurma serisi dedikten sonra diğer hücreler için de uygulamış olduk. Ayrıca var olan tarihimizi farklı bir şekilde yazmak istersek yine sayıları biçimlendirme penceresinden tarih bölümüne gelip oradan istediğimiz tarih türünü seçip tamam diyoruz. Çalışma kitabında hücreler tablo şeklinde görünse de yazıcıdan çıktı aldığınızda bu çerçeveler gözükmeyecektir. Tablonuzun kenarlıklarının görüntülenmesini istiyorsanız kenarlık biçimlendirmelerini yapmanız gerekmektedir. Bunun için giriş sekmesindeki yazı tipi kategorisinde bulunan kenarlık simgesini kullanabilirsiniz. Ya da aşağı ok tuşuna basarak hücre biçimlendir bölümünden kenarlık sekmesini kullanabilirsiniz. Tablomuzun kenarlıklarının çıktıda görünmesini istediğimiz kısımları seçip kenarlık bölümünden tüm kenarlıkları belirgin hale getiriyoruz. Kenarlıkların çizgi kalınlığını da ayarladıktan sonra buradan çizgi rengini de ayarlayabiliriz. Gördüğünüz gibi tablomuzun görünmesini istediğimiz kenarlıkları göründü.
Bölümlerde dersi geçen öğrenci sayısı tablosunun stilini değiştirmek istersek hücreleri kendi belirlediğimiz stillerde biçimlendirebileceğiniz gibi elektronik tablolama programının size sunduğu hazır stilleri de kullanabilirsiniz. Bu sayede zamandan kazanabilir, hücre düzenlerinde bir bütünlük sağlayabilirsiniz. Bunun için düzenlenecek hücreler seçildikten sonra giriş sekmesinde bulunan hücre stilleri kategorisinden size uygun bir stili seçebilirsiniz. Biz buradan toplam stilini seçiyoruz. Tablomuzda bulunan bazı veriler, verilerin diğerlerinden farklı gösterilmesini istiyorsanız veya değişen değerlere göre vurgulamak istiyorsanız bu hücreleri koşullara bağlı olarak biçimlendirebilirsiniz. Giriş sekmesinde yer alan koşullu biçimlendirme kısmından hangi koşulda biçimlendirme yapacağınızı ayarlayabilirsiniz. Biz buradan veri çubukları türünden bir biçimlendirme yapalım. Gördüğünüz gibi değerlere göre biçimlendirmemiz değişti. Koşulları biçimlendirme menüsünden kuralları yöneterek daha önce belirlediğimiz biçimlendirmeleri silebilir veya mevcut biçimlendirmeler üzerinde değişiklikler yapabiliriz. Biz burada önceki kuralımızda turuncu rengini mavi olarak değiştirelim. Gördüğünüz gibi koşulumuzun rengi değişmiş oldu. Koşulu biçimlendirme menüsünden yeni kural, kural seçeneğini seçerek siz de kendi kurallarınızı belirleyebilirsiniz. Koşullu biçimlendirme seçeneğinden koşulları temizleme seçeneğiyle de aynı şekilde oluşturduğumuz koşullu biçimlendirmeleri temizleyebiliriz. Excel'de biçimlendirme işlemleri konusuna konusunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki konumuz olan sayfa yapıları ve ayarları konusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.